Herkese selam arkadaşlar, ben Aslan Game. Bugün sizinle birlikte hassasiyetlerimi paylaşacağım. Evet arkadaşlar, benim hassasiyetlerim var, emülatör hassasiyeti.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Sakın gidip telefona da yapmayın. Sonra ekranınız dönmez falan. Aynen, ekranlarınız dönmezse de sıkıntı çıkarmanız her şey diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, dokuz abone oldum. Bugün size hassasiyetlerimi hepsini göstereceğim. Arkadaşlar kanala abone olmayı, ilk önce like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi o zaman geçelim. Arkadaşlar bakın, ekipmansız hiçbir şey yok. Gene de headshot atıyorum. Bakın üç H S. Arkadaşlar bu eğlence hassasiyeti. Bunu gidip T D M'de kullanmayın. Size T D M hassasiyeti de vereceğim. Ama T D M hassasiyeti çok pis. Evet. T D M hassasiyetini hemen vermeyelim arkadaşlar. Arkadaşlar hadi o zaman eğlencenin hassasiyetine geçelim. Arkadaşlar bu emülatör hassasiyeti. Üçüncü şahıs dürbünsüz. Arkadaşlar siz bunun fotoğrafını çekin arkadaşlar. S S alın. Üçüncü şahıs dürbünsüz yirmi bir. Birinci şahıs dürbünsüz on dokuz. Lazer yedi. iki x yedi. üç x üç. dört x üç. altı x iki. sekiz x iki. Arkadaşlar ben özel ayar kullanıyorum. Kamera hassasiyeti de işte arkadaşlar. Göz. Sonra paraşüt ayarları işte arkadaşlar. Buna fazla önemli değil. Ama ben üçünü de yetmiş yedi kullanıyorum. Üçüncü şahsı, birinci şahsı ve kamera paraşütünü. Arkadaşlar bildiğiniz gibi jiroskopsuz arkadaşlar. Emülatör hassasiyeti olduğum için. Arkadaşlar bulut yönetimimi hemen paylaşıyorum arkadaşlar sizinle. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar benim hesabım bir günlük arkadaşlar bir günlük engellendiği için arkadaşımın hesabındayım. Yani de size bir One Man Squad atacağım arkadaşlar. Livik'te. Evet arkadaşlar, siz S S almışsınızdır. Arkadaşlar ben çözünürlüğü bin dokuz yüz yirmiye bin seksen kullanıyorum. Böyle arkadaşlar çözünürlük işte. Bakın böyle işte hassasiyet.
Arkadaşlar herkesin tabi kendine özel hassasiyeti vardır. Benim daha elim ısınmadığı için fazla hesaplamıyorum. Tabi arkadaşlar en son P U B G'yi oynadığım gün pazartesiydi.
I need a weapon.
O da size video atmıştım. Arkadaşlar ilk o zaman lazerden başlayalım. Lazer yok. Bir saniye. Heh. Tamam. İlk lazeri kullanalım. Arkadaşlar lazer böyle işte. Sekmiyor. İşte az bir şey sekiyor. Arkadaşlar holaya gerek yok zaten. Lazer nasılsa hola da öyledir. iki x'e bakalım. iki x'i zaten kimse kullanmıyor. Aynen. iki x'i de çıkardık. üç x mükemmel. üç x'i biraz uzaktan deneyelim arkadaşlar. Şuradan mesela uzak fight'tayken fight. Bak fight'tayken arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar M S'im var, bir saniye M S düzelsin. Hah tamam. Arkadaşlar eğer böyle bir fight'ta yerdeyseniz arkadaşlar gide bir de buradan sıkmayacaksanız arkadaşlar böyle de sıkabilirsiniz. Aynen. Bakın ayaktayken böyle, yerdeyken çok felaket. Arkadaşlar zaten sprey aldığınızda böyle değil. Bak, bakın böyle seker. Böyle çömel, çömeleceksiniz. Sonra sıkacaksınız. Bakın arkadaşlar üçüncü şarjda bile sekmiyor.
dört x'i deneyelim. dört x de sekmiyor. Arkadaşlar M dördü böyle kullanın. Şimdi gel diyelim. Böyle kullanmayın. Böyle kafanız karışır. A K M zannedersiniz. Böyle göstereceğim. Böyle kullanan. Böyle de sekiyor biraz. Bakın size önerim böyle kullanacaksınız. Evet arkadaşlar. Sesim kötü gelebiliyor arkadaşlar. Ondan dolayı özür dilerim. Böyle kısalım fazla. altı x deneyelim. altı x böyle. Size böyle göstereceğim arkadaşlar. Bakın böyle yaparsanız üç x bu. Normal üç x. üç x'iniz nasılsa bu da böyledir. Gerek yok. Onun için bizimki de üç x'imiz üç olduğu için altı x'imiz üç x dibindeyken hiç sekmiyor. Arkadaşlar yorumlara TikTok hesabımı koyacağım arkadaşlar. Siz de arkadaşlar takip edebilirsiniz. Arkadaşlar mesela A K M'yi deneyelim. A K M en çok seken silahların arasında en çok seken A K M. A K M'yi böyle kullanmayın ha, böyle. Bakın sekmiyor. A K M'de işte sekiyordu arkadaşlar biraz. Ama o kadar da sekmiyor tabi. Mesela üç x'e de deneyelim.
Bakın arkadaşlar. Size hemen kafaya S almaz da arkadaşlar. Böyle tekli sıkarsanız S alır. Uzaktayken arkadaşlar bakın böyle sıkacaksınız A K M'ye. Böyle bastıra bastıra değil böyle. Sıkıp duracaksınız. Sıkıp ka kapatmayın. Gördüğünüz gibi. Hemen parçalıyor. Arkadaşlar bu M dörtleri sakın böyle sıkmayın. O zaman arkadaşlar.